Herkese merhabalar, Lezzetime hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan 10 dakikada hazırlayabileceğimiz domatesli acılı ezme turşu tarifim var. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ben her yaz yapıyorum. Geçen yazda yaptım, videomu paylaştım, çok beğenildi. Domatesli acılı ezme turşumuz için 3 kilo böyle etli domates aldım. Gördüğünüz gibi yarım kilo kıl biber, yarısı acı, yarısı tatlı karışık olarak kullanıyorum. Siz isterseniz acı, isterseniz tatlı, isterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. İçerisine renk vermesi için iki tane böyle kapya biber, dilerseniz 2 dilerseniz 3 olarak kullanabilirsiniz. Bir demet maydanozum var. Bunun yarısını içerisine kullanıyorum. Yarısını da kavanozlarımızın ağız kısmında kullanacağız bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı hangisini tercih ediyorsanız. Bir çay bardağı dolusu sarımsak, bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde kaya tuzu kullanıyoruz. Böyle bir çay bardağı elma sirkesi veya e, üzüm sirkesi hangisini tercih ediyorsanız hiç fark etmez. Şimdi e, tarifimizin yapımına geçiyoruz. Tepsilerimizi ilk öncesinde Sirkeli suda beklettim. Sonrasında bol suda tekrar yıkadım. Domateslerimizi iri şekilde parçalıyoruz. Bütün malzememizi rondodan geçiriyoruz. Şöyle iri şekilde şu kısımlarını alıyorum. Kullandığımız bütün sebzelerimiz mutlaka sağlam, çürük olmayan sebzeler olması gerekiyor. Yoksa turşumuzun bozulmasına sebep olur. Buna dikkat edelim. Domateslerimin aldığı kadar doğradım. Şimdi rondodan geçiriyorum. Genişçe bir kabın veya tencerenin içerisine alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde bu işlemi yapıyorum. Domateslerimizi rondodan geçirdim. Gördüğünüz gibi kabuklarıyla birlikte geçiriyorum. Güzelce kabuklarını yıkıyorum domateslerin. O şekilde rondodan geçiriyorum e, domates kabukları hem vitaminli hem de kıvam verdiği için domatesleri kabuklarıyla birlikte kullanıyorum. Şimdi diğer malzemelerimizi rondodan geçiriyoruz. Şöyle biberlerimi rondodan geçireceğim. Yıkamış olduğum kapya biberlerimi geçireceğim şimdi. Çekirdeklerini kullanmıyoruz. Ben şimdilik iki tane kullanıyorum kapya biberlerimi rengine bakacağım Eğer rengi açık olursa canlı olması için üçüncü kapya biberimi de kullanabilirim kapya biberlerimizi de rondodan geçirdim şimdi bunu bir kaba alacağım şöyle bunu da bir kenar alıyorum şimdi yeşil olan biberlerimizi çekiyoruz böyle küçük küçük parçalayacağım biberleri kıl biberlerimizde gördüğünüz gibi saplarını aldım ve küçük parçalara böldüm. Şimdi bunu da rondodan geçiriyorum. Biberleri de rondodan geçirdim. Şöyle bir kaseye alıyorum. Soymuş olduğum sarımsaklarını da rondodan geçiriyorum. Rondom büyük olduğu için birkaç kez açıp kaşıkla böyle ortaya getirip tekrardan kapatıp birkaç kez bu şekilde yaparak küçülteceğim. Sarımsaklarımızı da bir kaseye alıyorum. Şöyle ince bir şekilde çekildi. Yarım demet maydanozumuzu da ince ince kıyıyorum. İsterseniz robottan geçirin, isterseniz de bu şekilde ince ince doğrayabilirsiniz. Maydanozumuzu da tamam ince ince kıydık. Şimdi bütün malzemeyi karıştırma işlemine geçiyoruz dodan çektiğim bütün malzemeyi sırasıyla domatesimizin içerisine ekliyoruz. Şöyle biberleri ekliyorum. Kapya biberlerimizi ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. Şimdi bir kaşık yardımıyla bunu karıştıracağım. Bütün malzemeyi birbirine güzelce karıştırıyoruz. Tam istediğimiz gibi kırmızı güzel bir rengi oluştu. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ içerisine alıyoruz. Bir çay bardağı üzüm sirkesi, elma sirkesi hangisini tercih ediyorsanız veya yarısı elma sirkesi yarısı üzüm sirkesi de olabilir. Son olarak içerisine tuzu ekliyorum. Yalnız tuzu kontrollü olarak ekliyorum. Şimdi şöyle ekliyorum kadar bıraktım. Gördüğünüz gibi tabanda bir miktar bıraktım. Gerek duyarsam onu da eklerim. Tuzunu da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bütün lezzeti birbirine karışsın. Bir 3 saat ezmemizi bekleteceğiz. Bekledikten sonra da temiz kaynatmış olduğum kavanozlarıma dolduracağım. Arkadaşlar bu arada tuzuna battım. Bu kalan tuzu da ekleyeceğim. O zaman yeterli olacak. Siz de benim gibi tuzunu kontrollü olarak ekleyin. Şimdi arkadaşlar 3 saat bekleyen ezmemiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunu kavanozlarıma dolduracağım. Daha rahat doldurabilmek için ben cezve kullanıyorum. Bu kısımdan dolayı daha rahat dolum yapıyor karıştırarak dolduruyorum eşit olması için Kalanı da şöyle bir tabağa alacağım bu şekilde bile yenebilir. Bütün ezmelerimi kavanozlara doldurdum. Şöyle bir karıştırıyorum, havasını almak için. Maydanozların yapraklarını kavanozlarının ağız kısmına bu şekilde koyduğumuz zaman domates suyunun içerisinde kalacaktır. O yüzden de bu şekilde yaparsanız iyi olur. Ben geçen yıl aynen bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu. Kesinlikle bozulma olmadı. Yakın zamana kadar tükettim. Kavanozlarımızın ağız kısımlarını da siliyorum. Şimdi şöyle yeni kapaklarla kaynamış suyun içerisinde kaynattım bu kapakları. Şimdi kavanozumuzun ağzını sıkıca kapatıyoruz. Kilit noktasına getiriyoruz ve sıkıca kapatıyoruz. Buzdolabımıza kaldırıyoruz. bütün püf noktalarına dikkat ederseniz arkadaşlar sebzelerimizi aralarında çürümüş olursa ezmemize bozabilir ona dikkat ediyoruz kavanozlarımızı kaynatıyoruz kapaklarını kaynatıyoruz ve buzdolabında muhafaza ediyoruz bu şekilde arkadaşlar bir 15 gün sonra tekrar kavanozlarımı çekip göstereceğim son durumlarını ve buzdolabımıza kaldırıyoruz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar domatesli acılı ezme turşumuz hazır. Kıvamını, rengini yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir tarif ve çok lezzetli. Turşumuz soğuk turşu, kesinlikle pişirmeden yapılan turşularda buzdolabında muhafaza ediyoruz. Yemeklerimizin yanına, çay saatlerimize, kahvaltı sofralarımıza Gerçekten çok yakışan bir tarif. 10 dakikada hazırladığımız bu muhteşem ezmeyi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir hafta sonra ezmemiz hazır olacak. Ve yazın bu şekilde yapın. Kışın da afiyetle tüketin. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.